Merhaba anne.
Merhaba kızım. Vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Bizi yalnız bırakır mısın Zeynep?
Tabii efendim.
Gel otur. Bak kızım, biliyorum zor günler yaşıyorsun. Biz de hatalı davrandık, üzerine geldik.
Bunları konuşmayalım anne.
Peki. Sen benim evladımsın. Rahmetli babanla sen doğduğun gün bir kez daha aşık olmuştuk birbirimize. Ama şunu bil ki aşk geçici bir heves kızım. Hepsi geçiyor. Karşılıklı saygı, sevgi, hoşgörü kalıyor. Ve en önemlisi de aileler arasındaki uyum kızım. Hayat tek başına yaşanmaz. Sevdiklerini aşka tercih edersen sonrasında acı duyabilirsin.
Bu dediklerin doğru olsa bile bunları düşünmek istemiyorum anne. Şu anda sadece kalbimin sesini dinlemek istiyorum. Çünkü başka hiçbir şey beni mutlu etmiyor.
Yılmaz. Al sana telefon aldırdım. Eskisinden. Numarası da aynı. Yalnız kayıtlı numaralar gitti tabii.
Boş ver Aynalı. Bir iki numara lazım bana. Onlar da ezberimde zaten. Teşekkür ederim.
Gidiyorsun ha?
Evet gidiyorum. Şu evraklar hazır olsun. İmzaları atayım, yola çıkacağım.
Ben bir kontrol edeyim de geciktirmesinler. Sen de gecikme.
Eyvallah.
Al bakalım.
Aa, yemek mi yaptın? Çok güzel. Hı, al bakalım. Al bakalım. Ben yiyeyim o zaman.
Ne yapıyor bunlar?
Güzel olmuş.
Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Evcilik oynuyorlar. Senin oğlan büyüdü, baba oldu.
Bebeği de yedirelim biraz.
Feride?
Ama o uyuyor.
Elif onu zorla dadı yaptı. Bebeğinin dadısı.
Hay Allah'ım.
Ay benim akşama yemeğim yoktu, eve gitmem lazım.
Hmm. Şimdi de sıra Ahmet'te.
Neyse Ahmet kalsın bari, gelmez şimdi, kıyameti koparır. Ben gideyim sonra gelip alırım.
Çok güzel.
Tamam canım.
Tamam.
Bunu ister misin?
Hadi görüşürüz.
Annene selam söyle.
Tamam.
Baş üstüne.
Gündemimize acilen almamız gereken konu bir devlet ihalesi. Sivil savunma ekiplerinin giyim ve teçhizatları ile ilgili. Çok büyük bir ihale. Ancak tek başına girmemiz riskli olabilir. Ömer, istersen toplantıya ara verelim.
Yok. Hayır. Tek başımıza girmemiz riskli olur demiştin. Devam et.
Aslında birim başına kâr oranı düşük gözükse de adet fazla olduğundan kâr yüksek çıkıyor.
İsterseniz şartname hakkında bilgi alıp kanunlar çerçevesinde bir rapor hazırlayabilirim.
Tamam, bunu yapalım. Başka ne var Ceyda?
Cem Bey'in danışmanın gönderdiği diğer teklif. Dün gece toplantısı yapılan ihale. Ancak bu bir inşaat ihalesi olduğundan bizim konumuz dışında.
Dosya bu mu?
Evet.
Tamam, bu bende kalsın.
Korkma. Sana zarar vermeyeceğim.
Çekil önümden Cemil.
Meraklanma. Seni zor durumda bırakmayacağım. Köprünün altından çok sular aktı Fahriye. Değiştim.
Bana ne bundan?
Senden bir şey istediğim yok zaten. Çocuğumu tanımak istiyorum sadece.
Çocuk seni bilmiyor bile Cemil.
Ben de hemen baba demesini beklemiyorum Fahriye. Ama o senin olduğu kadar benim de oğlum. Bunu unutma. Ya aynı şey senin başına gelseydi? Sen istemez miydin oğlunu tanımayı? Sana anne demesini?
Alo Cem, müsait misin?
Tabii, bir sorun mu var? Sesiniz kötü geliyor.
Filiz gidiyor Cem. Şu anda eşyalarını topluyor.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Yılmaz denen o kenar mahalle serserisiyle buralardan gidiyormuş. Ömer'i arayamıyorum. Çünkü öğrenirse yine ortalık birbirine girecek. Yardımına ihtiyacım var. Belki gelip onunla son bir defa konuşursun.
Tamam, hemen geliyorum.
Teşekkür ederim.
Halit.
Buyurun Cem Bey.
Bana bak. O herifi hemen bulun ve tekrar takibe alın.
Tabii Cem Bey.
Başka kaldı mı Aynalı?
Yok, bu sondu Yılmaz.
Deneyelim bakalım çalışıyor mu? Alo? Merhaba, Yılmaz Akın ben. Kolay gelsin. Görevlilerden biri benim odama girsin. Gardıroptaki elbiselerimi valize koysun, hazır etsin. Tamam, teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Çalışıyor. Ben yokken işler size emanet Aynalı.
Evelallah, ne demek?
Bu işe aldığımız Ahmet abi var ya, onun kızının ihtiyaçlarını ihmal etmeyin. Yurt da size emanet. İnşaat bir an önce bitsin.
Onu da merak etme. Önümüzdeki kış yersiz yurtsuzların yüzünü güldüreceğiz.
Salih hala şantiyede mi?
Şantiyede.
Anneme telefonda durumu anlattım. Biraz sızlandı ama kabullendi. Benim elim kolumsunuz. Onlar da size emanet mahallede.
Gözün arkada kalmasın Yılmaz. Sen burayı düşünme. Gönlünü dinlendirmeye bak.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz Yılmaz.
Alo. Fenalaştı mı? Hastaneye mi gidiyorsunuz? Tamam, tamam geliyorum. Usta sonra görüşürüz.
Salih Bey, telefon geldi. Kızımı hastaneye kaldırmışlar. Yılmaz Bey'e telefon edip izin alabilir miyiz?
Ya geçmiş olsun abi. Telefona lüzum yok. Yılmaz Ahmet abi istediği zaman çıkabilir demişti zaten. Para lazımsa muhasebeden çıkarttırayım.
Yok. Daha yeni ödeme yaptılar. Sağ olun.
Ha, dur ben de çıkacaktım zaten. Seni ben bırakayım. Minibüsle falan vakit kaybetme boşu boşuna Ahmet abi.
Sağ olun.
Hadi gidelim.
Filiz bugün gelmeyecek mi?
Bilmiyorum. Ne oldu?
İmzalaması gereken evraklar var. İmza yetkisi hala onda. Bankalar ödeme için talimat bekliyor ama imza atamıyoruz.
Tamam, arıyorum.
Efendim?
Rahatsız ettim galiba.
Hayır, evdeyim. Eşyalarımı topluyorum.
Eşyalarını mı topluyorsun?
Evet. Bir süreliğine tatile çıkıyorum.
Filiz, biz burada bir şirket yönetiyoruz. Hiçbir şey umurunda değil, anladık. Buradan para kazanan insanlar var. Şimdi şirkete gel, imzanı at, sonra nereye gidiyorsan git.
Tamam, geliyorum. Avukata söyle vekaleti hazırlasın. Noteri de şirkete çağır. İmzayı atar atmaz konuyu kapatalım, vaktim yok.
Emredersiniz Filiz Hanım.
Lütfen yine başlama Ömer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.